Hepinize merhaba gençler. Bugün Brawl Stars'ta yirmi beş rank Edgar yapıyoruz. Ve yirmi beş rank Edgar nasıl yapılır? yirmi beş rank Edgar'la neye dikkat etmeniz gerekenler onu size göstereceğim arkadaşlar. Bazı YouTuber'ler diyor ki işte uzun menzilli karakterleri dalmayın filan. Arkadaşlar o sizin e, karakterinizin seviyesinden aslı ve kullandığınız aksesuarlar, yıldız gücü, işte kankan dev ve vesaire şeyler arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bizim kullanacağımız e, aksesuar gördüğünüz gibi kalkan ve arkadaşlar e, atladığımız zaman on bin hasar veren yıldız gücünü kullanıyoruz arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Şimdi laf uzatmadan videomuza geçelim. Orada görürsünüz zaten arkadaşlar. Evet arkadaşlar, mükemmel bir şekilde maçımıza girdik. Evet, burada bizim bir tane karakterimiz var. Bizi bekleyen, bizi öldürmeye çalışan bir karakterimiz var ama bunu zaten yapamaz. Aksine güzel bir fake attık. Adam ol lan. Gel buraya.
Delirttin lan beni! Lan beni delirttin!
Bak arkadaşlar bak, ölmek istiyor. Şimdi bunu ultimle güzel bir öldüreceğim bunu. Öbür tarafa göndereceğim. Gel lan buraya. Adam ol lan. Adama bak ya, beni öldürecek. Güya. Güya beni öldürecek yani. Tamam arkadaşlar, şimdi Circle var. Şimdi arkadaşlar böyle bir maçlarda biliyorsunuz zaten. Kalkan, e, zıplama. Yani zıplama on bin hasar veriyor. Yani onlar kullansanız da çok e, yani bir günde yapıyorum şu Edgar'ı yirmi beş rank, yirmi ranktı. Bir günde yapacağım. Yani yapıyorum daha doğrusu. Video zaten göreceksiniz. Yani bir günde yapıyorum Edgar'ı yirmi beş rank. Haberiniz olsun yani. Aklıma birdenbire düştü. O yüzden de ben yapmak istedim yani. Çok kolay oldu. Biraz yükselttim falan. Yani çok kolay oldu. Yani mükemmel bir şekilde kastım. Biraz yenildim ama sinir oldum. Tabii ki sinir oldum. Çok sinir oldum. Çok kupa kaybettim. O zaman seviyem azdı. Şimdi seviyemi arttırdım. O zamanlar yani çok kolay alıyordum. Şimdi atladık güzel. Tamam Edgar, Edgar'cığım. Sonra ya arkadaş tam bir sinir krizi maçlar ya. Yemin ederim. Neyse Otis'le arkadaş olduk arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yemin ederim sinirden ölüyorum ya. Bu ne ya? Böyle maç mı olur? Kardeşim yani. Evet, Surge filan, Colt filan var. Dostuz dostuz kardeşim, dostuz bak. Beni sinir etme. Öldürürüm seni lan oğlum. Tamam Otis adamsın Otis. Darla darla. Edgar atlamak isterim ama atlamayacağım. Her an ölmez ama atlayabilirim arkadaşlar. Yani ölme riskim yok ama onun dakikası var, benim dakikası var. Yani kaçacak. Sonra da olan bana olacak. Canım az olacak. Sonra da diğer pusmuş bir arkadaş gelip beni öldürecek yani. Evet, Otis'e dost oldum. Otis kimlerle dost olmuş? Squeak ve Colt'la dost olmuş.
Lan ölüyordum lan. Gale Allah belanı versin. Gale'a bir denemek istedim ama öldüm. Ölüyordum daha doğrusu. Tamam Squeak Colt arkadaşız kankiler. Tamam tamam okey. Gale'la arkadaş oldum. Gale bak seni öldürebilirdim ama öldürmeyeceğim. Yani adam ol. Evet arkadaşlar ne yapıyorsunuz oğlum ya? Bu ne lan? Ne yapıyorsunuz oğlum? Arkadaşlar bunlar ne yapıyorsa aynısını da ben yapıyorum. Şimdi yapmazsam arkadaş ölürüm filan. Yani oraya giremem. Yani yirmi beş rank Edgar yapıyoruz oğlum. Ya bir wifi Allah'ını seversen benim peşimi bırak. Oha geçti lan oraya. Bir dakika gel denerse filan yani Allah'ına kavuşuruz. Bak var ya yemin ederim bundan üstüne atlarım var ya. Atlarsam tabii ki alırım. Alırım ama Squeak biraz sıkıntı yaratır. Yani öyle. Otis gal bir dakika Otis A F K mı? Aga be Otis ya. Aga be. Bugün de Otis, Otis için yakıyoruz. Aga be. Neyse. Bak Edgar'a bak ya. Edgar Edgar denemek ister ha. Edgar'a hiç güvenmiyorum yemin ederim var ya. Canı az ama denemek yani denerse bak bak ulti zaten açtı. Denerse var ya. Oha korktum lan dedim ölüyor muyuz? Ölmüyormuşuz. Lafı söyleyemedim lan neyse. Neyse tamam. Arkadaşlar kim öldürecek ya? Colt bir denesene kankam. Abicim öldürün ama ya. Of. Bir dakika oğlum ben hemen D kuzu olayım. Allah öldük. Neyse. Ve gençler gördüğünüz gibi yirmi beş rank Edgar'ımızı da yaptık. Mükemmel oldu. Efsane oldu. Çıkışımızı da yapıyoruz ve on kupa da kupamızın yanına gitti. Mükemmel oldu. Neyse arkadaşlar e, videomuz buraya kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kanala like atıp abone olursanız çok sevinirim. Neyse. Bay bay. Sağ olun. Görüşürüz.